Kardeşim, İnsan aklı somuttan soyuta doğru çalışır. Değil mi? İslam da Musevilikten, e, Hristiyanlıktan sonra gelmiş olan bir kurumsal dindir. Ve aslında Hazreti, yani Peygamberi Hazreti Muhammed'i de şimdi devrimci yapan odur. E, tamamıyla nesnelere tapınmayı kaldırmıştır Hazreti Muhammed. Zaten ilk yaptırdığı şey de putları kırdırmak olmuştur. Aslında yani bu şey değil ki, bilmiyorum, Anadolu'da evet bu gelenekle karışıyor. Haddim değil ama Anadolu'da acaba daha önceki pagan geleneklerle veyahut da bu Anadolu'nun hamurunda olan Hristiyan gelenekle mi karışıyor bu acaba? İslam şey değildir ki ikonaların öpüldüğü, tapınıldığı falan bir din değildir. Tam tersine yani aslında bakın İslam'da e, ibadet etmek için camiye bile gerek yoktur. Ki bırakın seccadeyi. Seccade zaten seccade Arapça halı demek arkadaşlar. Bak Allah aşkına dindar olanlarınız herhalde iyi kötü biliyordur Arapça alfabe okumayı. Gidin şu Taksim'de Maksim'de halı satan dükkanlara seccade yazar yani Arapça. Halı demek yani altına temiz bir halı koyuyorsun. Tabii ki tapınırken yüzünü yere koyduğun için. İslam'da bir tek kutsal olan şey vardır. O da Allahu Teala'dır. Ve kulun Allahu Teala ile olan ilişkisi, kendi kalbindeki inancıdır. Bu kadar. Hristiyanlıktan